Ozan, oğlum oyun oynamaya mı geldik buraya?
Hı. Patlama ya, story çekiyorum şurada. Hı. Nasıl olmuş?
Oğlum Özlem'e söz verdim. Seninle dalaşmayacağım, sana bir şey yapmayacağım diye. Ama sen de bana birazcık yardımcı ol, tamam?
Tamam hadi bitirelim bitsin şu iş ya.
Bak, Özlem gelene kadar...
Şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı oğlum? Şş, bana bak. Hah, geldiler. Özlem.
Siz rahatınıza bakın, biz oturduk buraya.
Özlem'in yanındaki kim?
Özlem'in bir arkadaşı.
Arkadaşı. Emin misin kanka?
Ne ara kanka olduk oğlum?
Ya 2 dakika tartıştık diye kanka olamayacağız mı ya Allah aşkına?
Oğlum sen ne kadar yüzsüz bir herifsin ya.
Dur ya, dur. Kızın güzelliğe bak, utanmasam aşık olacağım ha.
Utanmıyorsun ki oğlum zaten. Hem boşuna heveslenme, o kız sana bakmaz.
Niye?
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
2 meyve suyu bir de 2 tane kaşarlı tost.
Tamam, hemen.
Teşekkür.
Ne tartışıyor bunlar ya?
Aman her zaman haller işte. Kedi köpek gibiler. Ya bakma hoca bunlara proje falan verdi de.
Ha, anladım.
Her şey yolunda mı?
Yolunda bir sorun yok.
İyi.
Ben gideceğim.
Hayır.
Gidiyorum ben. Merhaba Özlem.
Merhaba. Ne oldu? Nedir mesele?
Arkadaşın.
Ne olmuş arkadaşıma?
Çok güzel.
Bundan sana ne?
Yani tamam haklısın ama şimdi bu durumu seninkine söyledim. Murat'a yani. Dedi işte yok kız sana bakmaz falan. Niye diye sordum. Kız zengin bir kere dedi. Dedim ben de yani zengin olmayabilirim ama gururluyumdur yani dedim. Merhaba ben Ozan.
Didem.
İyi akşam maça geliyorsunuz değil mi?
Bakarız Ozan.
Tamam.
Kim bu çocuk ya?
Aman serserinin teki işte. Belli olmuyor mu?
Hem de nasıl?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.